Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Spotify takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi Spotify hesabımızda dört bin iki yüz seksen iki tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana böyle Spotify'dan takipçi izlenme beğeni göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan size gönderim sağlayacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi anabayiniz nokta com, bunu açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi bir izlenme satın alabilirsiniz. Açıklama kısmına ilk önce bu siteye geldiğinizde arkadaşlar yukarıda bulunan ücretsiz üye ol bölümünde ilk önce bir siteye kayıt olmanız gerekmekte. Kayıt olduktan sonra hemen buradan giriş yapma kısmına gelip kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yapın. Siteye girdik, böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümü bulunmakta. Sizde şu an güncel bakiye sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce üc-, ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işini halledebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerini girmen yeterli olacaktır. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut, sitede kaydıraraktan göz atabilirsin. Ben şöyle hemen buradan Spotify takipçiyi seçiyorum. Sonra buradan bize uygun olan servisi seçiyoruz. Önemli olan kısım bu arada arkadaşlar servis açıklaması ve ortalama tamamlanma süresi. Onlara bakaraktan sipariş verin. Şöyle hemen linkimizi aldıktan sonra bu arada şifrenizi girmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi link bizim için de yeterli olacaktır. Şöyle hemen iki yüz tane takipçi sipariş ver diyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Bir de sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsan iki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde arkadaşlar aşağı doğru kaydırdığınızda bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalın varsa, belli bir aboneye sahipsen senin dört beş dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşılığında belli bir ücret alabilirsin. Ki bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalın yoksa da buradan satış ortaklığı bölümüne gelerek buradaki davet linkinizde davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda paralar kazanabilirsin. Kazanç oranı yüzde beş, minimum ödeme yirmi T L, yirmi T L'nin üzerindeyken de paranı hesabına çekebilirsin. Bir sıkıntı, bir hata olması durumunda ise de buradan destek sisteminden de siteyle iletişime de geçebilirsin. Gördüğünüz gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar. Aşağı taraftan da geçmiş destek taleplerinize de göz atabilirsiniz. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır. Ben hemen şuradan siparişlerim kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı ve işlem sırasında olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Şöyle hemen Instagram hesabımıza gelip sayfaya bir F beş atıyoruz. Şöyle hemen Spotify hesabımıza geliyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar daha gelen yok. Hala dört bin iki yüz seksen ikide.
Ve gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kal.